M C A World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri markalarımızdan bir tanesi de Delta Vana ve Otomasyon markasıydı. Şu an Delta Vana ve Otomasyon markamızın C E O'su ile birlikte Cem Şanlımeşhur'la birlikteyiz. Kendisine hem fuarımızla ilgili görüşlerini hem de Deltavana'nın burada sergilediği ürün gruplarıyla alakalı bilgileri alacağız. Cem Bey, öncelikle çok teşekkürler katkılarınız için. M C A World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri fuarımızın artık ev sahibi sizsiniz ve sizlerin sayesinde güzel bir başarı elde etmiş olduk. E, dilerseniz biraz e, öngörülerinizden bahsedelim. Nasıl gözlemlediniz? Katılım güzel miydi?
Katılım bu, şu ana kadar çok güzeldi. Ee, özellikle e, bu fuarın ilk senesi olmasına rağmen e, tabii biz de baştan acabalarımız vardı ama o acabaların hepsi ilk günden itibaren ortadan kalktı. Ee, bir kere zaten bu fuarın böyle iğne, iğne atsan yere düşmez kalabalıkta olmasını zaten beklemiyoruz ve istemiyoruz da zaten. Burası tamamen ölçü, kontrol ve otomasyona özel dedike olmuş bir fuar. Buraya bu konuyla ilgilenen doğru insanların gelmesi önemliydi. Dediğim gibi bugün Cuma üçüncü günü fuarın ve gayet doğru insanların hem yeni hem eski müşterilerimizin çoğunun buraya geldiğini görüyoruz. İyi bir reklam çalışması yapılmış arkasında. Zaten web sitesinden ve LinkedIn'den de takip ediyorduk. Gayet güzel bir çalışma olmuş. Biz de şu anda tüm ekip kalabalık olarak buradayız. Masalarımız hiçbir zaman boş kalmadı. Dediğim gibi çok ziyaretçiden yani nicelik değil nitelik anlamında çok önemli bir ziyaretçi, katılımcı gördük burada. O yüzden çok memnunuz. Bu fuara destek vermeye devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Siz zaten geçmişten beri pazarlamaya çok kıymet veriyorsunuz.
Doğru.
Biz de açıkçası sizin ışığınızda yürüyoruz diyebilirim. Delta Vana ve otomasyonun da bu gerek ürün grupları gerek ve stand tasarımıyla alakalı birçok şey söyleyebilirim açıkçası. Gerçekten en gösterişli, en ihtişamlı tasarımlardan bir tanesi oldu.
Sağ olun. Arkadaşlarım sağ olsunlar. Ekip olarak çok güzel bir emek sarf ettiler. Ben de e, baktığımda estetik olarak standımızı çok beğendik. Bir de sadece e, dizayn olarak değil, sergilediğimiz e, farklı ürünleri e, uygulama merkezi olarak ortaya koyduk. Her koyduğumuz ürünü ekranlarda canlı olarak e, müşterilerimize anlatma imkanı sunduk. E, o yüzden müşteriler için de burası çok değerli bir fuar. Çünkü bu konuda ölçü, kontrol, otomasyon konusunda ana tedarikçilerin hepsini bir merkezde bir ve iki günde tek tek ziyaret ederek aslında müşterilerimiz de çok büyük zaman kazandı.
Delta Vana ve otomasyon markası aslında kendi sektör uzmanlığından kaynaklı da hem dünyanın en güçlü markalarıyla ve sektörlerinde uzman olan markalarla, atıyorum Petrokimya, Flowserve gibi veya işte Honeywell, yine otomasyonun birçok sektörüyle güçlü markalarla çalışıyor ve insan kaynağına çok önem veriyor.
Doğru.
Ee, çok güçlü bir ekibiniz var.
Doğru.
İçeride de farklı yapılanmalar var açıkçası. Mühendislik çözümleri gibi birimleriniz var. E, dolayısıyla bu yapıdan biraz sizden bahsedelim mi?
Doğru.
Neden bu kadar önemsiyor insan kaynaklarını Delta Vana?
Tabii. Şimdi e, bizim bu kullandığımız, şuradan başlayayım, bu logo bizim aslında üçüncü logomuz. Tabii yıllar içerisinde on yedi sene oldu. Yıllar içerisinde logomuzu yeniledik. Ama bizim ilk logomuz üç tane insan figüründen oluşan bir logoydu. Ve o insan figürlerinin kolları böyle açık insan figürleriydi. Biz bu logoyu seçerken e, burada insana ne kadar önem verdiğimizi işin başında zaten anlatmak istedik dış dünyaya. Ve buradaki üç insan figürü, bir tanesi müşterilerine tamamen kolları açık, bir tanesi tedarikçilerine tamamen kolları açık, bir tanesi de çalışanlarına tamamen kolları açık insan figürleriydi. Bu yüzden insan faktörü bizim için çok önemli çünkü e, bunu zaten yıllar içerisinde de tecrübe ettik. Eğer değerli bir ekibiniz varsa oradaki orada oradan çıkan iş çok daha kaliteli, çok daha güzel oluyor. E, markalar tarafına gelince biz markalarda hep dünyanın en iyilerini tercih etmeye çalıştık. Birçok marka bize dünyadan kendilerinin Türkiye distribütörü olmamız talebiyle geliyordu ama biz her zaman premium markalarla çalışmayı tercih ettik. Çünkü bizim müşteri portföyümüz de e, bu premium markalarla çalışan e, müşteriler, büyük rafineriler, büyük petrokimya tesisleri. Hiçbir zaman biz, e, tabii bu bir konumlandırma stratejisidir. Yani biz daha alt e, segmentte ürünlerle de çalışabilirdik ama biz kendimizi premium ürünlere e, konumlandırdık. O yüzden böyle de devam etti. E, şu anda çok geniş bir ürün portföyümüz var. Herhalde tahmin ediyorum e, hem vana hem enstrüman hem otomasyonu e, tek bir firma bünyesi altında veren çok nadir firmalardan birisiyiz. Geçen e, iki sene itibariyle uygulamaya da geçtik. Komple anahtar teslimi otomasyon projeleri de yapabiliyor hale geldik. O yüzden e, gayet iyi gidiyoruz. Ekibimiz de var. Bir kurumsal e, bir sistem de oluştu. İşte biliyorsunuz biz bir as grup şirketi olduk. Delta V N Otoma, Delta Vana Otomasyon, Delta V N grubun firmalarından bir tanesi. İşte biliyorsunuz bir Delta e, Akademimiz var, Delta Bakımımız var. Bir de yeni e, bebeğimiz Delta Tarım var. E, o yüzden Delta Vana Otomasyon ve Delta Bakım e, Kadir Bey'in e, genel müdürlüğünde güzel bir ekiple beraber şu ana kadar çok keyifli şekilde gidiyor. Güzel de başarılı şekilde sonuçlarını da görüyoruz.
Fuarımıza güç kattığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz.
İyi fuarlar diliyorum. Umarım birlikte daha güzel, daha başarılı fuarlar yaparız.
Sağ olun. İnşallah biz beraber bu, bu yolda be, bir beraber yürümeliyiz. Bizim sizlere ihtiyacımız var. Sizin de bizlerle beraber yürüme isteğiniz var.
Kesinlikle.
Biz her zaman destek olacağız sizlere.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür